Sümer mezarlarında pişmiş toprak kaplar, minyatür hayvan figürleri, obsidyen taşlar ve Ereşkigal'in adının kazındığı tılsımlar bulunur. Bu nesneler, ölen kişinin ruhunun gölgeler diyarında kaybolmaması, aç ve susuz kalmaması, Ereşkigal'in adaletiyle huzura ulaşması için bırakılır. Bir cenaze töreninden toprağın hanımına tatlı su ve bir parça ekmek sunuldu. Ruhun aç ve susuz kalmasın. Kapların dibinde kimi zaman şöyle yazar: "Gölgemi unutma, adımı çağır." Rahipler, ölümden sonra ruhun yedi kapıdan kolayca geçebilmesi için 7 gün boyunca Ereşkigal'in adını anar. Kadınlar siyah kurdeleler, genç kızlar baykuş tüyleri takar, mezar başında "Ey Irkalla'nın hanımı, bana unutuluş değil, huzur bağışla" diye dua edilir. Arkeolojik buluntular bu ritüelleri doğrular niteliktedir. Anadolu'da Hitit mezarlarında Lelvani'ye adak olarak bırakılan hayvan kemikleri, Yunan geleneğinde Persefone için sunulan nar taneleri, Sümer'de ise obsidyen taşlar ve minyatür hayvan figürleri bulunmuştur.